Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili koçlar için Haziran ayına niyet alarak tarot okuması yapacağım. Bakalım Haziran ayında siz sevgili koçları iş hayatınızda, kariyer hayatınızda, para kapınızda neler bekliyor? Kartlar bizlere sizler için nasıl öngörülerde bulunacak? Her zamanki gibi tarot kartlarına geçmeden önce bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Evet sevgili koçlar, Haziran ayına niyeten almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Matem ayrılık. Her karanlık gece güneşi koynunda saklar. Her ayrılık daha iyi bir kavuşma içindir. Yaşadığın ayrılığın yasını tut ama sonra daha çok parlayarak hayata dön. Bu mesaj sizler için de hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Çok kart geldi arkadaşlar, almayacağım. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Evet, şöyle kameramı da düzelteyim biraz. Siz de kartları net bir şekilde görebilin. Şimdi bakalım deste enerjisinde ne var? Değnek onlusu. Şimdi sevgili koçlar, bir şeyleri ya da bir şey kafanıza çok takıyorsunuz. İşin içinden çıkamadığınızı düşündüğünüz durum ya da durumlar mevcut. Bakın değneklerimizin uçları hep böyle tomurcuklanmış. Aslında bu kafanıza taktığınız, işin içinden çıkamadığınızı düşündüğünüz durum ya da durumlar her neyse, Haziran ayının 6'lı vakitlerinde, 6'sı, 16'sı, 26'sı bu tarihlerde bu durumlarla ya da bu durumla ilgili bir zafer kazanma var arkadaşlar. Yani şu anda diyorsunuz ki ben bu işin içinden çıkamıyorum, bu işin bir sonucu yok, neyi nasıl yapacağımı bilemiyorum. Ama arkadaşlar dediğim gibi 6'sı, 16'sı, 26'sı bu tarihlerde bu durumla ya da durumlarla ilgili yaşayacağınız bir zafer var. Bakın geçmişten gelen uzun süredir uğraştığınız bir durum ya da durumlarla ilgili olabilir. Bu kafanıza taktığınız şey her neyse. Şimdi genel enerjilere niyetten çekelim kartlarımızı. Değnek ası, kupa ası, kupa kralı, İmparator sizi temsil ediyor arkadaşlar. İmparator kartı Koç burcunu. Aziz kartı, Ölüm, değnek şövalyesi ve değnek dokuzlusu. Şuraya bir kart daha çekelim. Kılıç ikilisi. Şimdi sevgili koçlar, burada size karşı yoğun duygular besleyen ama bir türlü adım atıp atmama konusunda ikilem yaşayan, tedirginlik yaşayan, korku yaşayan bir kişi var. Yani bu kişiyle geçmişte de bir bağınız olabilir. Yani sizin kalbinizi kırmıştır, üzmüştür, aldatmıştır, sizi bir hayal kırıklığına uğratmıştır. Tekrar kazanmak istiyordur ya da size karşı bir platonik durumu vardır. Yani bu kişinin biraz adım atıp atmama konusunda ikilemleri, tedirginlikleri, korkuları var. Ama şunu net bir şekilde söyleyebilirim ki kişinin size karşı duyguları yoğun ve net. Şu anda kişi ne kadar korkuyor, ne kadar endişeleniyor olsa da Haziran ayı içerisinde size duyguları olan, yoğun duyguları olan bir kişi bir adım atacak. Ama arkadaşlar şunu söylemek istiyorum ki bu bir flörtleşmekten ziyade artık Aziz kartı ile beraber eğer geçmişten bir ilişkinizse bunu bir adım öteye taşımak, yani bir söz yapmak, nişan yapmak, aileye duyurmak, topluma duyurmak gibi bir teklifle, sağlam köklü bir teklifle gelebilir. Eğer ilk yeni bir kişi ise, geçmişte bir bağlantınız yoksa bu kişi size diyecek ki benim sana karşı duygularım net, ciddi. Seninle ciddi bir yola çıkmak istiyorum. Bu kişinin duyguları net bir şekilde söyleyebilirim ki ciddi size karşı. Bölüm kartı diyor ki bakın bitişle beraber bir başlangıç var ve çok güzel bir başlangıç arkadaşlar. Belki başlarda siz de biraz kendinizi geri çekebilirsiniz. Şans verip vermeme konusunda ama kartlarımız diyor ki burada ikili ilişkinize dair güzel bir başlangıç yapacaksınız ve bu köklü bir başlangıç olacak arkadaşlar. Yani dediğim gibi flörtleşmekten ziyade artık böyle topluma, aileye duyuracağınız bir ilişki başlangıcı var Haziran ayı içerisinde sizlere. Bakalım kartlar bizlere başka neler söyleyecek siz sevgili koçlar için. Kılıç sekizlisi, Azize kartı, kupa onlusu, Tılsım yedilisi. Şimdi sevgili koçlar, tılsım yedilisi sabır ve emek kartıdır. Yani bir şeylere sabretmek, bir şeyler için emek vermişsinizdir, meyve vermesini bekliyorsunuzdur. Hani deriz ya, tohum ektim meyve vermesini bekliyorum gibi. Burada hissiyatım doğrultusunda da söyleyebilirim ki kartlar öngörüsünde de Aile içerisinde bazı sıkıntılar var, bazı durumlar var, elinizi kolunuzu bağlayan. Azize kartıyla beraber bir şeylerden şüpheleniyor olabilirsiniz ya da yakın bir zaman içerisinde, bakın ikili vakitlerde, yani birkaç gün içerisinde de hissettiğiniz, şüphelendiğiniz bir durum, bir sır ortaya çıkmış olabilir ve bu sır, bu durumda sizin elinizi kolunuzu bağlamış olabilir. Haziran ayı içerisinde yaşadınız ya da yaşayacaksınız. Bu durumla ilgili bir süreç sizi bekliyor. Hane çatısı altında. Evet, kart çekelim, detaylı yorumlayalım. Adalet kartı. Evet, kader çarkı. Kılıç beşlisi ve kılıç dörtlüsü. Burada bir düşünme, bir sabretme enerjisi içerisindesiniz. Bakın belki bu durumla ilgili bir hukuksal süreç içerisine dahi girmek istiyorsunuzdur ama buna dair bir ikilemleriniz vardır. Hani yapıp yapmama konusunda. Kader çarkı diyor ki bu durum arkadaşlar sizin hayatınızdaki bir dönemi kapatacak, yeni bir dönemi açacak. Yani bu hukuksal süreç. Burada masum olan, güçlü olan sizsiniz. Bakın ay kartı. Yani belki bir haksızlığa uğradınız, ihanete uğradınız, bir şey yapıldı, sizin üstünüze atıldı, iftiraya maruz kaldınız. Güçleneceksiniz arkadaşlar. İlahi adalet tecelli edecek. Bakın adalet kartı, kader çarkı ve güç kartı. Sizin elinizi kolunuzu bağlayan, size haksızlık yapıldıysa, size iftira atıldıysa, ihanet edildiyse artık Haziran ayı içerisinde bu kararsızlıktan çıkacaksınız. Ne yapıp ne yapmama konusunda ikilemleriniz, tedirginlikleriniz var. Bu durumdan çıkacaksınız. Artık kazanacağınız bir sürece gireceksiniz. Hatta şunu söylemek istiyorum ki karşı taraf sizinle anlaşmak için, sizinle konuşmak için, arayı bulmak için adım atacak, konuşmaya çalışacak. Ama değnek kraliçesi. Bakın bu daha çok bir ailede ya da ilişkide daha çok bir aile enerjisi var burada. Üçüncü kişi enerjisi olabilir arkadaşlar. Hatta bu kişi için size sırtını dönmüş, size büyük bir hayal kırıklığı yaşatmış ve siz de bu durumla ilgili bir hukuksal süreç içerisine girip girmeme konusunda ikilemler yaşayacaksınız ya da yaşıyorsunuz. Ama Haziran ayı içerisinde karşı taraftan size adım gelecek. Uzlaşmak için, anlaşmak için, bir şeyleri düzeltmek için ya da şöyle söyleyebilirim ki hala her şey ortadayken kendini masum göstermek için, ama siz burada bir şeyleri yıkacaksınız arkadaşlar. Şuraya bir kart daha çekelim ve değnek sekizlisi. Yani bu durumla ilgili Haziran ayı içerisinde çok hızlı gelişmeler yaşayacaksınız. Peki siz sevgili koçları Haziran ayı içerisinde iş hayatınızda, kariyer hayatınızda, para kapınızda nasıl gelişmeler bekliyor?
Arkadaşlar bakın mesajınız da çıkmış. Matem, ayrılık. Her karanlık gece güneşi koynunda saklar. Her ayrılık daha iyi bir kavuşma içindir. Yaşadığın ayrılığın yasını tut ama sonra daha çok parlayarak hayata dön. Yani sanki az önceki kartları destekler nitelikte mesajınız çıkmış Haziran ayına niyeten. Evet, Kılıç Kraliçesi, Tılsım Kraliçesi, Değnek Üçlüsü, Araba Kartı, Dünya Kartı, Şeytan Kartı, Kupa Beşlisi ve Kupa Dörtlüsü. Şimdi sevgili koçlar, geçmişten bir niyetiniz var, adım atmak istediğiniz. Bu bir eğitim almak olabilir, iş kurmak olabilir ya da mevcut bir işiniz vardır. İşinizden memnun değilsinizdir. Hani başka bir iş için adım atmak istiyor da olabilirsiniz. Ama burada sanki biri ya da birilerine takılmış bir engel var. Yani sizi niyetinizden alıkoyan, sizi manipüle eden ya da sizi bir karamsarlık enerjisi içerisine koymuş bir kişi var. Özellikle de kadın enerjisi. Aile kadar yakın gördüğünüzde de aile içerisinde olabilir bu arkadaşlar. Ama bu dönemde bakın siz kararlılık göstereceksiniz. Yani kılıcınızı çekmişsiniz. Ben niyetim için adım atmak istiyorum. Bir tamamlanma enerjisi içerisine girmek istiyorum. Ve beni durduran korkum, düşüncelerim her neyse bunlardan kurtulacağım. Çok güzel çıkmış. Bakın şeytan kartı zincirlenen bir iki insan vardır. Kılıç kraliçesinde ise kadın kılıcını kaldırmıştır. Yani burada sizi esir eden, sizi tutsak eden korkularınızdan, sebeplerden bir kılıç misali kesip kurtulacaksınız. Ve niyetiniz için adım atacaksınız. Bir tamamlanma enerjisi var. Burada biraz pişmanlık yaşayabilirsiniz. Daha önce neden yapmadım, neden başkalarını dinledim ya da neden kendime hep bahane uydurdum gibi bir pişmanlık yaşayabilirsiniz. Ama bu durumu çok çabuk atlatacaksınız ve harekete geçeceksiniz. İstikrarlı bir şekilde ne istediğinizi bildiğiniz bir şekilde harekete geçeceksiniz bu niyetinizle ilgili. Bakalım. Evet, çok güzel. Değnek altılısı, kupa üçlüsü, denge kartı ve kupa prensi. Şimdi sevgili koçlar, Haziran ayı içerisinde bir kutlama esnasında doğum günü, nişan, söz gibi bir yerde bir kişiyle tanışabilirsiniz. Sizinle böyle dengeli olan, uyumlu olan, hani bir bütün olabildiğinize inanacağınız bir kişiyle bir başlangıç yapabilirsiniz. Bir tanışma görünüyor burada. Özellikle de su grubundan olabilir arkadaşlar. Akrep, yengeç, balık enerjisinde bir kişi olabilir ya da yay arkadaşlar. Burada yay ve aslan enerjisi de var çünkü.
Bir kart daha çekelim. Değnek ası, değnek prensi ve aşıklar kartı. Evet, güzel bir başlangıç var aşk hayatınıza dair. Böyle uyumlu, bakın aşıklar kartı uyumlu, dengeli, tensel uyumun fazla olduğu çok güzel bir başlangıç var. İlişkisi olmayan koç burçları. Yani hiç ummadığınız bir anda ruh eşinizle tanışabilirsiniz. Özellikle de kutlamalı bir ortamda ya da bir arkadaşınız o ortamda size vesile olur. Sizin uyumlu, dengeli bir çift olabileceğinize inanır. Sizi tanıştırır. Böyle bir başlangıç da olabilir arkadaşlar. Evet, okumam bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.